Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Creeper olarak oynayacağız dediğim gibi. Sonraki bölümde Enderman olarak oynayacağız. Hemen Creeper olalım. Şunları bir çıkartayım. Hazırsınız. Hop. <gasps> Unuttum. Arkadaşlar geri geldim. Unuttum ya. Golden Apple'ımı. Oha, oyun baba bu. Oyun baba girdi iyice. Creeper mı? Ya bu bir kez kullanılıyor o zaman arkadaşlar, yeni bir tane yapacağız. Videoyu ileri sarabilirsiniz. Bu sıkıcı yerleri kesemiyorum. Bilmiyorum. Bağırmayın. Yine bir tane alayım. Hop. Çok kolay. Ya bu yeter. Hepinize merhaba evet arkadaşlar. Daha demin olmadı. Bugün Creeper olarak her yeri patlatacağız. Köylü bak çekil, patlarım. Arkadaşlar test maskeyi bilirsiniz. Bir müddet bilenler vardır. Onlarda balon kafa var ya, yazın YouTube'a Bay Doktor Balon Kafa. Orada balon kafa geliyor. Gerçek bir Türkçesi var onun. Normal Türkçe konuşuyor. Gerçek bir Türkçe. Mesela merhaba yazıyor ya, onun menema falan puna falan yazıyor. Puna falan yazıyor işte. Daha düzgün Türkçe sözü. Köylüler öldü. Anam ben de öleceğim. Köylü yanıyoruz oğlum. Bütün her yere soyacağım. Bunların hepsi benim hakkım. 2 trilyon TL'ye yaptırdık. Bir de laf atıyorsunuz. Burası çok kötü. Kötüyse bana ne? Al. Güzeldir. Al. Ben de. Büyü çabuk. Ev falan yapacağız arkadaşlar. Evlerimiz 2 dakikada blok toplama taktiğime bakın. Oh be. Oha, suyun içinde yanıyoruz.
Ya ben gideyim bir normal bir balta yapayım zaten her yerde. Arkadaşlar hani bazı videolarda bunlara para için kullanılıyorlardı. Bazı serverlarda. İşte bunun adı neymiş? Sırt puluymuş. Onu söyleyeyim dedim. Siz de oyununuzda istiyorsanız yaparsınız. Acaba Minecraft P'de var mı ya? Zengin vs fakir gelebilir Minecraft'ta. Odur en merak edilen. Aa, böyle yapılıyormuş arkadaşlar. Ben ama bunu yapacağım. Evimiz kumdan olsun. Ben öyle istiyorum. Hiç uğraşamam. Bir sürü kum toplayalım. Enderman, Enderman, Ender, Ender, Enderman, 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 Enderman. Bu ne biçim koşuş oğlum? Tavşana bakın. Oh, ben burada çayımı içerim, kahvemi içerim. Anca bakın iyi. Koş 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 koş. Allah rızası için bu ne biçim bir koşuş. Adam ol. Adam ol 2 saniye. Sen istedin. Şşş. Adam olun oğlum, adam gibi koşun. Manyak mısınız nesiniz? Allah Allah'ım ya Rabbim ya. Lan yine oha. Oha. Bu bilgisayarlar için kullanabiliyor mu bilmiyorum da bu mod. Bu modu Addons uygulamadan yapıyorum. İsteyen oraya gidip araştırabilir. Söz bu videoya like gelirse bunun nasıl indirilir onu göstereceğim. Şöyle şöyle. Evim kumdan olacak. Bana ne bana ne. Evim kumdan, o evim kumdan olacak. Ben creeper'lar kumu sever. Çünkü kum Barut'un bir akrabasıdır. Maksimum güzel uyduruyorum. Ne güzel gibi ya. Ne güzel uyduruyorum. Oh, çatısı yok bu evin. Duvarları var oğlum. Ah, bitti ya. Evim nasıl? Şaka yapıyorum tabii ki de. Her yeri patlatacağım. Her yeri patlatacağım cam. Burası neresi? Köylü. Ha, bana yardım et. Bana sana yardım mı edeyim? Tabii ederim. A zümrüt. Aa. Bir tane limon, bir tane daha alayım yeter.
Ali mı? Aa, çubuktan alabiliriz aslında. Çubuk yapak şöyle. Bir sürü bir sürü kır. Yeter mi? Yani yeter mi? Bir tane aldım. Bir tane daha aldım. Yeter mi lan? Allah Allah, ben mi sizinle uğraşacağım? Bütün her şeyinizi yapan benim, bir de bana bağırıyor. Suya giremiyoruz oğlum. Steve. Evet arkadaşlar, Steve'e dalarsak o bize dalıyor mu? Steve bak, adam ol. Seni mahvederim. Adam ol oğlum, adam ol, adam ol. Sen kimin evi? Sen kime artistlik taslaya taslaya gidiyorsun? Harika. Söndük dedim. Tarlayı patlat. Güzelim çıkalım. Oha, sizi öldüreceğim. Aa, creeper kaçın. Oh, pardon. Aa, creeper. Aa, creeper geliyor, kaçın. Aa, aa, creeper. Creeper oğlum, Creeper'ım ben. Ha, kaçın, bu tarla benim artık, adam olun. Wow. Oha yeter. Hayır. Yeter la. Lan yeter. Oh be. Oho yaşasın. Hadi son mega patlama yapalım arkadaşlar. Oh, biraz daha kır. Oo, katman kayısına geldik. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Son bir patlama bu videonun işini bitirecektir. Son bir patlama bu videonun içini bitirecek. Bom.